Halsiz anında gelip öperim ben seni. Öyle göstere göstere öpmem. Şerefsizlik yapma. Araba topla. Pandizotun yok. Bak kamyoncu dayıları çek.
Aa, dur be ananı arayayım. Gelsin amına koyayım. En son çare bir tek
Marangozcu Osman abimiz.
Ateş versene canım. Marangozcu ne lan? Marangoz mu satıyorum ben?
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Döşemeci oldu. Marangoz oldu. Bu adamdan daha ne istiyorsunuz?
Düz değil mi hala? Kaymadı.
Hala kaymadı abi.
Destekle Konya'ya
Düştüğümüz ellere bak.
Tost getireceksin ya. Gebe garıyı doğutturdum. Sen burada kalacaksın herhalde abi.
Çok temiz. Tut Fatih. Almayacağım. Bastır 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 bastır. Çektir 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 çektir.
Eray.
Evet abi.
Osman abi biraz da bali getir.
Evet.
İyi geldi.
<laughs> İyi geldin mi abi?
Zonklatıyor yani. Buharı o.
Hı?
Buharı o diyor bir de.
Öyle zaten.
Normalde çeksek kendinden daha ama var ya. Beyninden kurşun yemiş gibi oldum.
Diner. Diner diyorum bali. Hayatında deneyimlemediğin şeyleri yaşatıyor sana Osman. Daha ne yapayım?
Allah razı olsun be.
Koy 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 koy. Ha, yeter. Ama biriniz tutun. Benim.
Sıkamıyorum. Bak asıl döşemeci bu. Dalgası cebinde geziyor.
Döşemeci Başar Dinçer.
Ben şey yaptıracaktım kendime. Tişört. Döşemeci Başar diye.
Uzaktan çek amına koyayım.
Berat çek kafana göre hiçbir şey diyemez.
Seni aşağılamak istemiyorum.
Sikerim belasını vallahi. Seni aşağılamak istemiyorum. Tut onu. Yerine bir çırak. Buraları kesersen sikerim ama. Herkes senin daha hala çırak olduğunu bilecek.
Dası gönderdiler ya, poşetle bir kilo elektrik alıyor.
He, elektrik.
Sen de bu akşam alma elektriği.
He, ağzını bağlayacakmışsın diyor. Uzak tut kendinden diyor. Böyle gidiyor çocuk.
Eraycığım, bu dünyanın gerçek yüzüyle tanışmak ister misin?
Buyur abi. Teşekkür ederim. Kameraya saldırıyorlar bak.
Saat sabaha karşı 5.
Şu an mı?
Ne bakıyorsun? Şu an.
Oldu mu o kadar? Yok yok yoksa.
Ne? Burası YouTube abi. Mesela ben akşamüstü 5.30 desem kimsenin şeyi olmaz ya.
Ama değil.
Tabii. <laughs>
O kış günü çekildi video. Sen şortlu olduğumuza bakma ya.
Ateşlisin abi. Anladık.
Osman içten yanmalı motor o yüzden. 2080 koy 2080 testi 20 koyacaktın değil mi?
Buna mı?
Hı hı. He? Buraya koymayacağım mı?
Herkese merhaba arkadaşlar. Şahin bitmedi. Bitecek gibi de durmuyor. Genel olarak arabanın ağır işleri bitti. Torpidoyu değiştirdiğimiz için arabanın içini de sökmüştük. İşte bu direksiyonun arkası, çakmaklığı vesaire. İşte yan eşik plastikleri. Bunlar bir türlü takılmamıştı. Arka pandizotunu yaptık. İşte kapı ceplerini taktık. Şimdi o eksikleri tamamlayıp koltuklarını halletmeye çalışacağım. Bekir abiden koltuk almıştık. O koltukları güzelce temizleyip takmayı düşünüyorum. Öyle. Devamı sanayide. Arabanın içerideki plastik aksamlarını taktım. Direksiyonun arkasındaki granajını falan. İşte normalde Şahinler'de yok da biz torpidonun altına Selex tipi bu sigorta kutusunun önüne rafta koyduk. Şimdi koltukları temizliyorum.
Benim arabanın üstündeki koltuklara göre daha iyi bir koltuk. Yani döşeme yaptırmaya kalksak arabaya yaklaşık bir en az 50 lira giderdi. Koltukları Bekir abinin sayesinde 8-10 lira gibi bir maliyetle aldık. Böyle kapkara durduğuna bakmayın bu dayanma yerinin falan. Islak şu anda koltuk, o yüzden böyle. Yavaş yavaş bitiyor. Bittikten sonra videosu çekeceğim. Çatlak orta konsollara son.
Nerede gireceğini, nerede çıkacağını bilmen lazım.
Doğru söylüyorsun abi. Tamam. Kenarlarında zımparalarız işte. Bunu bir de kapladık mı?
Çok mükemmel. Bakalım.
Yanlardan tıraşlayacağız biraz daha işte.
Altıya tak bakalım. Altıya giriyorsa sıkıntı yok.
İşte giriyor da öne ittirdi mesela şimdi.
Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayım vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar, habire işiyorlar sıçıyorlar. Kendimi zor kurtardım.